Mario, Yoshi ve diğer tüm
Merhaba arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi FIFA Mobile oynayacağız.
Yarış başlasın.
Ama bu sefer gerçek oyuncularla oynayacağız.
Havuca ulaşma yarışında
Hani onlar bottu ya o oynadıklarım. Şimdi gerçek oyuncular var. Bakalım gerçek oyunculara karşı nasıl oynayacağım. Ama çok kazanıyordum. Bir tane Galatasaraylı arkadaşım.
You know what it is.
Hadi geçelim. Epeydir FIFA videosu gelmiyordu da. Yani epeydir video gelmiyor. Kısa videolar geliyor hep. O sıralarda ben de böyle şeyleri fark ettim. Yeni şeyler gelmiş bu arada. Teke tek karşı atak. Arkadaşa karşı da kabul etmiyorlar ki. Kabul ediyorlar da çok nadir ediyorlar. Teke tek. Hadi bakalım. Evet, şimdi başladı. Başlıyor. Ev sahibini sizce yenebilecek miyiz? Liverpool. Acaba Salah var mıdır? Çok merak ettim. Hadi bakalım. Salah yok ama olabilir yani. Evet, Salah yok. Normal oyuncular var. Biz de Beşiktaş'ız. Yani deplasman. Ya, şuradakini kaleci yapsam ne olur? Çok merak ediyorum. 3, 2, 1, 0 başla. Bu arada bebek oyuncağı söyleyeyim. Şöyle. Gerçek oyuncular da biraz zorlayabiliyor. Yani mesela böyle. Şimdi ben kaymam mı? Kayayım. Hadi. Ne oluyor ya? Oyun karıştı. Hayır hayır hayır. Ya ne? Kime pas atıyorsun oğlum ya? Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Son anda son anda.
Hayır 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 hayır. Yes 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 yes. Tamam. Atağa çıkalım. Al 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 onu. Hadi. Yaparsın. Gol. İşte bu. 25. dakikalarda golümüzü atıyoruz. Şöyle. Hemen geçelim. Orada gördünüz değil mi? Liverpool oyuncu kendini yerine atmış. Bunlar hile. Bilerek kaymadım. Bunlar hile yapıyor. Oha o gol. Of. Tamam yani kolaydı da yani. Bakalım kaleciden gol atar. Kaleci gol atar. Hayır! Ben neden öyle bir şey denedim? Ama boş kaleye gol atan tarihe yazılmaz. Ama kaleci dünyanın en kötü kalecisi olarak tarihe girmiş olur. Hayır hayır, yapma yapma yapma. Zaten bir gol yedik yapma. Hadi yaparsınız. Yaparsınız oğlum. Yaparsınız kara kartallar. Hayır. Yapma yapma. Hadi size güveniyorum. Yaparsınız oğlum. Yaparsınız dedim ya. Bu maçı kazanamazsak sizin suçunuz. Hayır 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 hayır. Ya bu maçı kazanamıyoruz. Hayır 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 hayır. Ya ben size güveniyordum ama ya. Ama Beşiktaşlıyım. Size güvenmem çok haklı. Hayır. Hadi hadi hadi. Ya ben o arkaya dön. Yes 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 yes. Tamam. Şunu atıp. Gol. İşte bu. İkinci şutu da bu attı. Yoksa bu iyi bir oyun. Bu nasıl yüz? Son orada o bana bir çelme takıyor gibi oluyor. Ya da oyuncu 2 dakikalık bir saniyelik bir daga giriyor. Baga. Ne daga lan? Baga giriyor konuşmayı. Hadi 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 hadi. Kay ona kay kayma. Bunların gerçek oyuncu olduğundan emin değilim ama gerçek oyuncu. Şuradan atsak kaleci tutmasan yes yes. Şimdi ben bir tane golü kesin atarım.
Hadi. Hayır, hayır. Hayır. Yes. Ah. Kaymış yalnız. Altı olsa sarı kart, kırmızı kart deyip penaltı çıkarız. Oh, tamam yeter. Bu sefer bize gol atamayacak. Ama kaleciyi bir daha yerinden çıkarmayacağım demiş ya. O sefer çıkarır. İyi kontrol yaptı ama onu ben de yapardım. Bir şey demeye kalmıyor kardeşim. Bir şey demeye kalmıyor. Hop hop hop. Hadi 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 hadi. Hadi pas atmamam lazım. Orada gol çekmem lazım. Ya ama hayır ya. Keşke pas atsaydım. Çok zorluyor bu arada. Hadi. Bunlar da iyi koşturuyor oyuncuları. Neden? Benim oyuncularım bana inat mı? Kendi oyuncularım kendimin. İşte bu. Bakın ben bu İtalya değil. Ben bu Çinli oyuncuyu sevdim ya. O Çinli mi? Neyse. Ama iyi oldu. Evet. Hocam maçı bitir. Maç bitecek yani. Ben sadece böyle duracağım. Maç bitiyor çünkü. Bir de hareketler yapmaya çalışayım. Maç sonu 3-1. Ama da iyi sonuç çıkartamadı. Evet. Bizim o bir gol yediğimiz çok kötüydü bu arada. 12. seviyeye ulaştık ama. Oyuncularımı yükseltebiliyor muyum? En son 84. Evet, bu kadar yeni var. 83'müş. 84 değilmiş. 84'lük yani olmuyor ki zaten. Şuraya girelim.
We are the younger and the hunger.
Yes.
Water,
Ama yüzlük iyi olmuş.
crying at the altar,
Tamam.
ignite your desire,
Kendime 85'e ulaştım.
freedom from the mire,
Bakalım şuradan ödül hediye falan filan çıkarsa alabiliriz.
burning at the altar,
Ben şimdi maç mı yapmak zorundayım bundan almak için? Yaparız.
so we could be together.
Olmuyor ya. Şuna bakalım.
My spell made of
Zaten olmazsa diğer olmaz.
gold, gold, my spell made of gold, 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 my spell made of gold, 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 my spell made of
Dur, bu değil, bu değil, bu değil.
gold, me altar,
Şunları alalım.
at the altar, God power,
Tamam.
heat is getting higher, higher.
I have dreams. My forefather told me complete mission now. They ain't really broke us. They can never break our story now. My son show them passion.
Evet arkadaşlar, bu videoyu bitiriyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.